Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus tt 5000 Pro Plus modeli. Bunun daha önceki model, yani daha önceki versiyonunda tek antenliydi. Biz şimdi bunu çift antenli yaptık ve derinliğini su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 30 metre oldu. Mineral kalibrasyonlu, çift işlemci, QRC, yani hepsinin frekansı falan hepsi ayrı. İki tane 9 voltluk pille çalışır bu ürün. Şimdi şöyle göstereyim. Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir bu. Çöpe atılan piller. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Ve ayrıyeten de maşa. Yani hazne olarak eski modelde tek antenle haznesinin içine koyuyorduk. Yani içine ne koyarsanız onu bulma özelliği. Onu kaldırdık. Yeni versiyonunda burada şu şekilde maşayı sıkıştırıyoruz altını. Buradan da on off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold altına geliyoruz. Zaten Türkçe kenarına da yazdık. Kullanma kılavuzunda da Türkçe yazıyor. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Başka hiçbir şeye gitmez. Şimdi kısa bir bunun montajını da anlatayım. Anlatırken de bir anda bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde 0212 alan kodumuz 0212 245 44 84 0545 245 44 84 cep numaram, ayrıca de WhatsApp numaramdır. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. N11 mağazamızdan taksitli, alantaramaburada.com sitemizden taksitli ve Hedef Dedektör bünyemizden de peşin satın alma imkanınız mevcuttur. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ürünün ayrıyetten Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili, kaşe imzalı. Bu şekilde bu kutu içerisinde gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi şunun montajını bir tamamlayalım. Bu ürünü ayrıyetten Avrupa'daki vatandaşlarımızı da alma imkanı mevcuttur. Yeter ki bizi aramaları yeterli. Bu ürünü Western Union olarak para transferi yaptıktan sonra açık adresini veriyorlar. Türkiye'nin Turpex kargosuyla 5 veya 7 gün içerisinde dünyanın her yerine, hani Somali'sinden tutun İtalya şeyine kadar, her yerine kadar gönderme imkanımız mevcut. Şimdi bu ürünü arazi test çalışmasını yapacağız. Normal iki tane çukurumuz var. Bir de mineral kalibrasyon şeyimiz var orada. Altın, gümüş şeyini. Şimdi buradan altın konumunu alıyoruz. Kod açtığınız zaman zaten altın konumu. Enter diyoruz. Cihaz 500 metre mesafede tarama yapıyor. Şuradan da on off düğmesinden açıyoruz. Burada da üstlerine geldiği zaman da anlatacağım size. İster elinizde tutarsınız, ister askı aparatı var. Orada tutar, yani asarsınız. Şimdi şu şekilde bir taramasını yapsın. Bu şekilde yönünü verdi. Devam ediyoruz.
Bakın normal taramasını yapıyor. Yine aynı şekilde yönünü verdi. Devam ediyoruz. Bakın normal mineral taşımız var. Üzerine geldiğinde hiçbir tepki yok. Normal altın neredeyse onun yönüne devam ediyor. Taramasını yapıyor. Yine aynı altın üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şu şekilde dönüşünü yapıyor. Şimdi arkadaşlar, yani daha önce de anlattığımız gibi antenler kapalıyken derinlik, define amaçlı söylüyorum. Antenler kapalıyken derinlik 1 metredir. Bu cihaz için söylüyorum. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor 2 metre. 2 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 2 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 5 metre, ikinci antende 10 metre. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 30 metre. Şimdi bu üründe baktığımız zaman gümüş bölümü var. Boşluk var, su var, kaya kasası var ve dere yatakları. Yani kaya kasası dediğim, şimdi bakıyorsunuz Türkiye arazi şartlarında hep kayaların içine gömüp kaçanlar, kasalar falan var böyle. Onları bulmak için işe yarıyor. Şimdi gümüş konumunu aldık. Şöyle basalım programdan. Gümüşü aldık. Altınımız orada, mineralimiz orada, ürün. Gümüşümüz de burada. Tuttuk. Şu şekilde normal taramasını yapıyor. Gümüş neredeyse onun yönünü veriyor. Bakın yönünü verdi. Herkesin kullanabileceği bir modeldir. Yine aynı. Üzerine geldiğinde dönüyor. Yani Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzunu okuduktan sonra arkadaşlar herkesin yaptığı gibi bu stabil bir şekilde üzerine geldiğinde döner testlerinizde. Bizi nasıl yapıyorsa sizde de aynı şey olacak. Şimdi bu ürünü biraz önce anlattığım gibi N11 mağazamızda kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Alantaramaburada.com'dan alabilirsiniz. Hedef Dedektör bünyesinde PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık ve ayrıyetten Avrupa'daki vatandaşlarımız veyahut da Avrupa'daki müşterilerimiz için de Western Union olarak para transferini yapıyorlar. Yaptıktan sonra vermiş oldukları açık adresi 5 veya 7 gün içerisinde Türkiye'nin Turpex kargosuyla gönderisini yapıyoruz. Vatandaşlar 5 veya 7 gün içerisinde dünyanın her yerinden kargosunu alabiliyorlar.
Hedef Dedektör 43 senelik firmadır. Yerimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Taner benim adım. Telefonlarımız, alan kodumuz 0212 245 44 84. Cep numaram WhatsApp 0545 245 44 84. Beni arayabilirsiniz. Bir de şu aklıma geldi. Onu da söyleyeyim. Bu lahit mezar veyahut da mağara kapısı olduğu zaman da boşluk konumunu aldığınız zaman şurada boşluğa getirdiğinizde hepsini frekans farklı. Normal tuttuğunuz zaman örnek vereyim. Şurada bir boşluk söz konusu. Tutuyorsunuz, bu cihaz böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yaklaşık döndü ve cihaz arkaya attı. Yani attığı zaman şurada bir boşluk var. Ama boşluk oda mı, mağara mı, mağara kapısı mı, işte mezar mı? Onu anlamamız için ne yapıyoruz? Geldik sağ çaprazına tuttuk. Cihaz gene aynı şekilde dönüyor, dönüyor. Bir kare şeklinde bir oda. Yani burada boşluk şeklinde burada bir oda var. Yani bu cihaz altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa aynı stabil aynı şeyi tepkiyi verecek size. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin. Biz size buradan da yardımcı oluruz. Hayırlı günler Hedef Dedektör.